Merhaba arkadaşlar, ben Soner. Şimdi sıra geldi Ö S Y M yedi nolu testin çözümlerini yapmaya. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şöyle bir yaklaşalım bakalım ilk sorumuza. İlk soru bize ne anlatıyor? Aşağıda doların bu tarihler arasındaki ortalama fiyatlarının bir önceki yıla göre değişim yüzdelerini vermiş. Yani iki bin on dörtte yüzde yirmi artan dolar iki bin on beşte yüzde yirmi beş azalmış, iki bin on altıda da yüzde yetmiş beş artmış. Allah'ım inşallah böyle artışlar olmaz. yüzde yetmiş beş artma ne lan? Yanarız. Aydın Bey'in hesabındaki iki bin dört yüz otuz lira ile sütun grafiğinde verilen fiyatlar üzerinden iki bin on beş yılında ve iki bin on altı yılında toplam dört yüz elli dolar almış ama hangi yıl ne almış bilmiyoruz. iki bin dört yüz otuz lira ile değil mi? dört yüz elli dolar almış. iki bin on üç yılında bir dolar dört liraymış. iki bin on üçte bir dolar dört ne kadar? dört lira. Sonra iki bin on dörtte yüzde yirmi artacak. İsterseniz şöyle dört sıfır sıfır yapalım. dört yüz gibi düşünelim. Olur mu? O zaman daha kolay olabilir. yüzde yirmi artması ne demek? Yani bir bölü beşi artacak. dört yüzün bir bölü beşi ne yapar? Çarptığınız zaman seksen mi yapar? O zaman burada dört virgül sekiz liraya çıktı aslında dolarımız. Sonra yüzde yirmi beş azalacak. yüzde yirmi beş ne yapar? bir bölü dördü yapar. O zaman dört yüz seksen diye düşünelim bunu. dört virgül seksen diye düşünelim. bir bölü dördü yüz yirmi. Yani bir virgül iki. O zaman burada bizim dolarımız üç virgül altmış liraya geldi. Daha sonra da iki bin on altı yılında üç yüz altmıştan gibi düşünelim. Sonra ne yapıyor? yüzde yetmiş beş zamlanıyor. Yani üç bölü dördü. Yani buradan hesap yapacaksak doksan, iki yüz yetmiş yani iki virgül yetmiş lira zam geliyor. üç altmışa ne oluyor? beş, altı virgül üç lira oluyor diyebiliriz dolarların fiyatları. Şimdi ne yapıyor? iki bin on beş yılında ve iki bin on altı yılında toplam dört yüz elli dolar alıyor. İşte X doları kaçtan alacak? üç virgül altıdan alacak. Sonra geri kalan ne kadar? dört yüz elli eksi X doları da kaçtan alacak? altı virgül üç liradan alacak ve toplam iki bin dört yüz otuz lira ödeyecek. Peki bize ne soruyor? Aydın Bey iki bin on beş yılında. Yani aslında X'in karşılığı bize cevabı verecek diyebiliriz. Bu denklemi kuralım bakalım. Şimdi şu virgülleri bir ortadan kaldıralım diye hepsini bir onla çarpalım. Şu o zaman gitti. onla çarptık. Şu da gitti. onla çarptık. Bir tane de buraya sıfır ekledim. Sonra kaça bölelim? iki, dört, altı, dokuz. dokuza bölünüyor galiba. dokuza böldüm dört. dört x. dokuza böldüm yedi. Artı yedi parantezinde dört yüz elli eksi x. Sonra dokuza böldük. iki yüz kırk üçü dokuza bölersek ne yapar? yirmi yedi yapar. O zaman burası iki yüz yetmiş mi yaptı? iki sıfır var. iki bin yedi yüz yaptı. Aman gözünü seveyim. O zaman ne oldu? dört x artı iki bin sekiz yüz üç yüz elli daha üç bin yüz elli eksi yedi x eşittir iki bin yedi yüz.
Sonra bu denklemi birazcık yukarı kaydıralım ki burada görebilelim sonucu. Şimdi ne oldu? Eksi üç x burası. Sol taraf eksi üç x yaptı. Bunu bu tarafa attık. Eksi üç bin yüz elli diye geçti. üç yüz eksi dört yüz elli yaptı. X buradan nedir arkadaşlar? yüz ellidir. Demek ki yüz elli dolar almış iki bin on beş yılında. Yani ilk sorumuz cevabı Bursa'ymış. Dolarla bizi bu şekilde muhatap yaptılar. altı virgül üç lira dolar, aman gözünü seveyim, aman aman. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza bize diyor ki aşağıda az yağlı sade bir yoğurdun içerdiği karbonhidrat, protein ve yağ yüzdesi verilmiş. Şöyle bir yaklaşalım. Siz de net görün isterseniz. İşte diyor ki karbonhidrat yüzde elli iki, protein yüzde otuz üç, yağ da yüzde on beş. Yani atıyorum yüz x'lik bir yoğurt olsa karbonhidrat miktarı elli iki x, protein miktarı otuz üç x, yağ miktarı da on beş x'tir. Bu yoğurttaki karbonhidrat miktarı mevcut karbonhidrat miktarının yüzde yirmi beşi kadar daha az. Yani yüzde yirmi beş ne yapar? bir bölü dördü mü yapar? elli iki x'in bir bölü dördü ne yaptı? on üç x yaptı. O zaman burada bir on üç x'lik eksiğimiz var. Yağ miktarı mevcut yağ miktarından iki yüz seksen gram daha az olsaydı. Burada da bir iki yüz seksen gram azımız var. Sonra diyor ki bu yoğurttaki ağırlıkça yağ yüzdesi yüzde on olacaktı diyor. Yani şöyle, biz totalde yüz x'ten ne yaptık? Bir on üç x çıkardık, değil mi? Bir de iki yüz seksen gram çıkardık. Yani bizim seksen yedi x eksi iki yüz seksen gramlık bir yoğurdumuz oldu. Ve bu yoğurttaki ağırlıkça yağ yüzdesi yüzde on olacak. Bunun yüzde onu demek onda biri demek. Doğru mu? Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? Ee, içindeki yağ yüzdesine eşitmiş. Yani on beş x eksi iki yüz seksen gram. Yani buraya ben diyeceğim ki on beş x eksi iki yüz seksen gram diyeceğim. Hadi bakalım kolay gelsin. İçler dışlar yapıyorum. O zaman seksen yedi x eksi iki yüz seksen eşittir yüz elli x eksi iki bin sekiz yüz. Şöyle biraz daha yapayım. Sonra ne yapalım? Bunu bu tarafa atalım. Bunu bu tarafa atalım. iki bin sekiz yüz eksi iki yüz seksen. Şuna şey diyeyim mi? on tane iki yüz seksen diyeyim mi? Sanki biraz daha kolay olacak gibi. O zaman on tane iki yüz seksen eksi iki yüz seksen eşittir yüz elli x eksi seksen yedi x. seksen yedi çıkartırsam ne yapar? altmış üç x yaptı. Burası da dokuz tane iki yüz seksen yaptı. Bazen sayıları büyütmek sizi zora sokabilir. O yüzden de iki bin sekiz yüzden iki yüz seksen çıkaracağıma on tane iki yüz seksenden bir tane iki yüz seksen çıkarmak daha sağlıklı gibi geliyor. Şimdi dokuza bölsem burası yedi yaptı. yediye de bölsem burası kırk yaptı. X o zaman neymiş? kırkmış. Peki bakalım. Buna göre şekilde verilen yoğurdun ağırlığı kaç gramdır? E yüz x demiştik. X'e de kırk demiştik. kırk çarpı yüzden de yani dört kiloluk, yani dört bin gramlık bir yoğurttan bahsediyormuşuz ikinci soruda. Yani biraz karışık gibi. Anlaması Ve çözmesi işlemleri bol gördüğünüz gibi. Şimdi geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda küçük bir bence bir ufak bir problem var. O problemi düzelteceğim. Bilginiz olsun. Ee, ondan dolayı bir çözüm yaptım ama çözümde bir yanlışlık oldu. Şimdi beraber bakalım. Bir otelin restoran kısmında yılbaşı eğlencesi için X menü ve fix menü olmak üzere iki farklı menü tercihi sunulmuş. Eğlence grup halinde katılanlar için X menüsünde iki kişiden beş kişiye kadar kişi başı yüzde yirmi indirim. Yani atıyorum X menü yüz x olsa yüzde yirmi indirim uygulandığı zaman seksen x'e gelecek kişi başı ücret. iki kişiyle beş kişi arasında katılırsanız. Fix menüde beş kişiden on kişiye kadar olan gruplarda ise yüzde otuz indirim uygulanıyor. Mesela bu da yüz y'lik bir ücreti olsun. O zaman bu da yetmiş y'ye geliyor diyebiliriz. Şimdi buradan bu açıklamayı aldık. Devam edelim şimdi. Diyor ki uygulanan kampanya ilave olarak on kişiden fazla olan gruplarda ise her iki menüye kişi başı yüzde kırk indirim. İlave olarak kelimesini bence düşünmeyelim. Bu olmasın. Tamam mı? Şekilde uygulanan kampanyaya on kişiden fazla olan gruplarda ise her iki menüye kişi başı yüzde kırk indirim uygulanmaktadır. Yani yüz x yüz y'den değil de altmış x ve altmış y'den ücret fiyatlandırması olacak diye hesaplayalım. Çünkü ona göre cevap çıkıyor anladığım kadarıyla. Bu ilave dediğiniz zaman sanki bunun üzerine bir indirim uygulanıyormuş anlaşılır. Orayı iptal edelim. X menüsünü seçen dört kişilik bir gruptaki bir kişiyle yani seksen x'ten bahsediyor. Sonra fix menüsünü seçen yedi kişilik bir gruptaki bir kişinin, şimdi beş ile on arasındaysa bu da indirimli tutara geldi. O zaman bu da yetmiş Y ödeyecek. Ödeyeceği toplam ücret yedi yüz kırk T L. O zaman burası yedi yüz kırk T L yaptı. T L'sini hadi kaldıralım. Seçtikleri menüleri değiştirmeden iki grup birleşerek tek bir grup oluştururlarsa aynı kişilerin ödeyeceği toplam ücret yüz kırk lira daha az oluyor. Şimdi aslında iki grup bir araya gelirse indirim ne kadar oluyor? yüzde kırk oluyor. Yani yüz x değil altmış x oluyor. Bu da altmış y oluyor. Şimdi o zaman düşündüğünüz zaman burada indirim yani X menüde yirmi x'lik bir indirim olmuş oluyor. Ee, diğerine göre. Çünkü burada şey diyor, yüz kırk lira daha az ödeme yapıyorlar. Şimdi o daha az ödemenin sebebi neden? Çünkü seksen x öderken altmış x'e düştü. yirmi x'lik bir azalma oldu. Öbüründe de on y'lik bir azalma oldu. Buraya da bir on y ekledim. Bunların toplamı ne kadar yaptı? yüz kırk yaptı. Böyle yaparsak bence soru çıkıyor. Şimdi bunu dört ile genişletelim, çıkaralım. O zaman bu seksen x'ler birbirini götürdü. Buradan ne oldu? otuz y geldi. dört ile çarparsak beş yüz altmış. Bundan beş yüz altmış çıkartırsak ne yapar? yüz seksen mi yapar? O zaman y buradan ne yaptı? altı yaptı. Peki bakalım. Y altı ise buna göre ilk durumda fix menü seçen gruptaki herhangi bir kişi kaç lira ödeme yapar? Y altı ise o zaman burası ne kadardır? altı yüz liradır ve yüzde otuz indirim uygulayacağız. altı yüz liraya yüzde otuz indirim uygulayınca yüzde yetmişini öderiz. O zaman iki sıfır buradan iki sıfır buradan giderse dört yüz yirmi T L nedir? Fix menünün ilk durumdaki ücretidir diyebiliriz. Bu da kaçıncı sorumuz? Üçüncü sorumuzun çözümü. Dediğim gibi buradaki şu ifade ne yapması lazım? İlave olarak ifadesi kaldırılıyor. Bilginiz olsun. Tamam. Ufak hatalar öyle olur.
Yani ama sonuçta çözümlerde böyle karşınızda ben anlattığım sürece, gördüğüm sürece müdahale etmeye çalışıyorum. Çünkü yüzlerce soru var içerisinde, bir iki tane hata da olsa olur, kabul etmek lazım. İnsanlık hali. Aşağıda farklı tasarruf oranlarına sahip A ve B sınıfı ampullerin görseli verilmiş. Bir tanesi A yüzde otuz tasarruflu, B'de yüzde yirmi tasarruflu. Selin Hanım kızın odasını aydınlatması için taktığı bir tane A sınıfı ampulü kullanmaya başladıktan sekiz saat sonra arızalandığı için yerine B sınıfı ampulünden bir tane takmış ve iki saat sonra kapatmış. Şimdi şöyle. Aslında sekiz saat sonra arızalandığı için sekiz saat A sınıfı kullanmış. Sonra iki saatte B sınıfı kullanmış. A sınıfı yüzde otuz tasarruflu, bu da yüzde yirmi tasarruflu. Buna göre Selin Hanım'ın kullandığı tasarruf ampulleriyle on saatlik yüzde kaç tasarruf yapmıştır? Aslında mantıken düşündüğünüzde yine bana göre bir şey sorusu. Kuvvet sorusu, ağırlıklı ortalama sorusu. Yani sekiz saat boyunca yüzde otuz tasarruf yapıyorsunuz. Sonra iki saat boyunca da yirmi tasarruf yapıyorsunuz. O zaman on saat boyunca ne kadar tasarruf yaparsınız? Bir karışım problemi sorusu gibi. O zaman buradan iki yüz kırk geldi. Buradan da kırk geldi. on x'e. O zaman x buradan nedir? yirmi sekizdir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne geldi. Ben bu soruyu torkla çözer miyim? Bunu da torkla çözerim. Nasıl yani? Şöyle aslında sekiz saat yüzde otuzluk tasarruf var. Bir de yüzde yirmilik tasarruf var. Ve biz burada sekiz saat kullanıyoruz yüzde otuzu. iki saatte bunu kullanıyoruz. Şimdi kuvvet çarpı kuvvet kolu, kuvvet çarpı kuvvet koluysa o zaman şuradan kestiğimizde burası iki, burası sekiz olsun. Ters. sekize iki, ikiye sekiz oldu. O zaman şu aradaki mesafe yüzde on ya. yüzde onu şurada on birime dağıtırsanız o zaman iki yapar. Yani yüzde yirmi sekize mi denk geldi? yüzde otuzun azı. Evet, bakın doğru cevabımız da yine ne geldi? Edirne geldi diyebiliriz. Şimdi geldik altıncı sorumuza. altıncı soruda bize diyor ki Ayça yeni aldığı defterin bazı yapraklarının her birinin ön sayfasına şiir, arka sayfasında öz söz yazmış. Kalan yaprakların ise her iki yüzünde de sadece şiir ya da sadece öz söz yazarak defterin tamamını kullanmış. Yani bazılarına şey yazmış, şiir şiir yazmış, bazılarına öz söz öz söz yazmış, bazılarına da şiir ve öz söz yazmış. Sayfaları bu şekilde kullanmış. Defterdeki sayfaların yüzde sekseninde şiir bulunurken, şimdi şöyle yapalım isterseniz. E, sayfa sayısı diyelim buraya. Tamam mı? Defterin sayfalarının yüzde sekseninde şiir bulunurken yüzde on altısı ise sadece öz söz sayfaların bulunduğu yapraklara ait sayfalardır. Şimdi sayfa sayısına o zaman şimdi yaprak sayısı A diye nitelendirelim. Mesela şöyle yapalım isterseniz. Yaprak diyelim, tamam mı? A sayfa yaprak, B sayfa yaprak, C sayfa yaprak olsun. O zaman sayfa sayısı buradan iki A, burada aslında iki B, burada C C olmuş olacak. iki C sayfa olmuş olacak. Tamam. Defterdeki sayfaların yüzde sekseninde şiir bulunuyor. yüzde sekseninde bu şiir bulunan sayfalar o zaman iki A, şuradaki iki A, şuradaki C'nin bir tanesi. Burada aslında C C diye nitelendireceksek şuradaki C sayfada ne vardır? Şiir vardır. Yani iki A artı C bizim için neymiş? yüzde seksenmiş. Değil mi? yüzde sekseninde şiir bulunuyor.
yüzde on altısı ise sadece öz sözlerin bulunduğu yapraklara ait sayfalardır. Yani iki B. Buradan iki B dediğin şey neyi temsil etti sayfalarda? yüzde on altıyı temsil etti. O zaman doksan altı ise bir C sayfamız kaldı. doksan altı ise ona da ne kaldı? yüzde dört kaldı diyebiliriz. Yani bu yüzde dörtmüş. O zaman bu da yüzde dörttür. C yüzde dört ise o zaman burası yüzde yetmiş altı mıdır? Burası yüzde yetmiş altıdır. yetmiş altı, seksen, seksen dört. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? yüzde on altı kaldı diyebiliriz. Böylece aslında sayfaların içerisindeki yüzdelik dağılımlarını bulduk. Şimdi bana diyor ki hem şiir hem de özlü söz yazılı olan yaprak sayısı sekiz olduğuna göre. Hem ne diyor? Bir daha bakalım. Ee, hem özlü söz hem de şiir yazılı olan yaprak sayısı sekiz. Yani toplam C tane yaprak sekizmiş. O zaman C sekiz ise yüzde dördü bu da sekizdir. Bu da sekizdir diyebilirim. Yani yüzde dördü sekize denkmiş. Niye? Çünkü C yaprak, e, hem özlü söz hem de şiirse o zaman sekiz tane sayfada şiir var, sekiz tane sayfada özlü söz vardır. Peki bana ne soruyor? Özlü söz yazılı olan sayfa sayısı. Yani şurada bir yüzde on altı daha var. Şurada da bir ne var arkadaşlar? yüzde dört var. yüzde dördü burada neymiş? sekizmiş. Bir de yüzde on altısı var. Bunun dört katı otuz iki. O zaman toplam kırk sayfada ne vardır arkadaşlar? Öz söz vardır diyebiliriz. Doğru cevabımız Denizli geldi. Şuradaki dağılımı doğru yaptıktan sonra şurada sekiz yaprakta, oradaki yaprak sayısı sekiz yalnız. Demek ki sekiz sayfada şiir var, sekiz sayfada öz söz vardır diyebiliriz. Şimdi geldik yedinci sorumuza ve dersimizin son sorusuna. En sonda bir açıklama varmış. Ben o açıklamayı pas geçince sorunun sonuna geldiğimde aslında yanlış hesapladığımı gördüm. Şimdi bir beraber bakalım. Bir müteahhitin yaptığı zemin kat dahil her katta bir dairenin bulunduğu beş katlı bir apartmandaki dairelerin fiyatla ilgili afiş görseli aşağıda verilmiş. Herhangi bir katta bulunan dairenin fiyatı bir alttaki dairenin fiyatından iki yüz bin lira fazladır. Peki bakalım, yani zemin kata ne diyelim aslında? X lira diyelim. Sonra x artı iki yüz, x artı dört yüz, x artı altı yüz, x artı sekiz yüz diye ilerleyecek. yüz yirmi peşinat verildiğinde kalan taksitler, kalan borç otuz altı ay taksitte, yüzde on peşinat verdiğinde de kalan borç kırk sekiz ay taksitte ödeniyor. Şimdi diyor ki bana bu apartmanda ikinci kattaki daire yüzde yirmi peşinatla alan bir kişi ile dördüncü kattaki daire yüzde on peşinatla alan bir kişinin müteahhit ödeyeceği aylık taksit tutarları eşit olduğuna göre bu apartmanın zemin kattaki bir dairenin fiyatı, satış fiyatı kaç liradır demiş. Aslında açıklama burada zemin kat birinci kat olarak alınacaktır. Hmm. Yani bu birinci kat, bu ikinci kat, bu üçüncü kat, bu dördüncü kat, bu beşinci kat. Ben zemin katı Z diye kabul edince biraz önce denklem patladı. Neyse <laughs> devam edelim. İkinci kattaki daire o zaman ne olacak? X artı iki yüz olacak.
Sonra ben bunu yüzde yirmi peşinatla alıyorsam bunun yüzde seksenini taksitlendireceğim. Doğru mu? Ve bunu yüzde yirmi peşinatla aldığım için otuz altı taksitle ödüyorsam bunu otuz altıya bölerek bir taksitin tutarını bulacağım. Şimdi bu benim karşıma ne çıktı? Bir taksitin tutarı çıktı. Dördüncü kattaki daireyi alan kişi de yüzde on peşinatla alıyor. Yani x artı altı yüz bin liralık bir taks, e, apartman fiyatını, daire fiyatını yüzde on peşinatla alıyorsanız yüzde doksanını siz taksitlendiriyorsunuz. Bunu da kırk sekiz ay taksitle alıyorsunuz. Ve bunlar birbirine ne yapıyor? Aylık taksit tutarları eşit oluyor. O zaman buradan denklemi bu şekilde kuracağız. Orada ben tabii katları yanlış yazınca çarşı pazar karıştı. Ona dikkat etmek lazım. Infoyu en sonunda vermiş. Şimdi burada bir sadeleştirme yapacağız ama burası biraz karışık. Şuradaki yüzleri bence götürelim. Şuradaki yüzlerden bir anlam yok. Sonra şuradaki sıfırı, şuradaki sıfırı götürelim. Sonra mesela ne yapalım? İşte dörde bölelim iki, dörde bölelim dokuz yapsın. Şimdi burası dokuz yaptı. Değil mi? Sonra üçe bölelim, burası üç, burası on altı yapsın. E tamam, başka da kalmadı galiba. Burada iki kaldı, burada üç kaldı, burada da on altı kaldı. İçler dışlar yapıyoruz. on altı çarpı iki otuz iki parantezinde x artı iki yüz eşittir. üç kere dokuz yirmi yedi parantezinde x artı altı yüz yaptı. Şimdi buradan otuz iki x artı altı bin dört yüz değil mi? Aynen. yirmi yedi x artı yirmi yedi çarpı altı yüz ne yapar? yüz yirmi, kırk iki, yüz altmış iki, on altı bin iki yüz yapar. Bunu bu tarafa atarsak beş x yaptı. Bunu bu tarafa atarsak da dokuz bin sekiz yüz yapar. O zaman dokuz bin sekiz yüzü beşe bölersek sonuç çıkacak. E, dokuz bin sekiz yüzü beşe böldüğünüz zaman ne oluyor? Gerçekten bölelim isterseniz. İşte bir kere var. Ne kaldı? dört kaldı. kırk sekizi beşe böldük. dokuz, kırk beş. Ne kaldı? üç kaldı. otuz, otuzu beşe böldük. altı. Bir tane de sıfırı indirdik mi? bin dokuz yüz altmış yaptı. Demek ki bir dairenin, yani zemin kat dairesinin fiyatı, yani X denilen şey zemin kat zaten. Doğru mu? O zaman bu dairenin fiyatı ne geldi? bir milyon dokuz yüz altmış bin lira geldi diyebiliriz. Bu da arkadaşlar son sorumuzun çözümüydü. Böylece yedi nolu testinin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.